Üçüncü Dünya Savaşı çıkacak mı? Başımıza neler gelecek? Dünyanın sonu mu geliyor? Halimiz ne olacak diye yürekleri hoplatan büyük felaket, kapı çalan. Nedir o kapı çalan, o büyük felaket? Ya sen şu aciz halinle hiç mi korkmuyorsun? Ayağını bastığın yer parçalanacak, eriyecek, gidecek. O gün kime sığınacaksın? Hileye başvuran, ticaretinde yalan söyleyen. Ya ne olacak, herkes faize koyuyor parasını, baksana kaça kaç veriyor. Her ticaretten üstün, ne olacak, bir şey olmaz deyip Allah'a inandığını iddia etse bile. Bugün sıcak bir gündemimiz var. Üçüncü Dünya Savaşı çıkacak mı? Başımıza neler gelecek? Dünyanın sonu mu geliyor? Halimiz ne olacak diye insanlar konuşuyor. Bayağı bir korkuyla bunu konuşuyorlar. Tabii bunu ciddiye almayanlar da var. Ama dünyanın genelinde böyle bir Üçüncü. Dünya Savaşı beklentisi var. Öyle korkularımız da bazen aklımıza geliyor. Acaba ne olacak? Kıyamet böyle mi gelecek acaba? Üçüncü. Dünya Savaşı çok yakında. Hani böyle savaş çığırtkanlığı gibi olmasın ama zahiri bir durum var. Ateş çemberi de gitgide sanki daralıyor gibi. Dünyada insanlar zulümlerini arttırıyorlar. Kıyamete yaklaştığımızı bazı hadislerin işaretlerinden okuyoruz. Ben de dedim ki madem öyle Kariya suresinin tefsirini beraber okuyalım. Şöyle kıyamet hakkında biraz fikrimiz olsun. Hem de yani bilmediğimiz bir surenin manasını bilmiş olalım. Namaza duruyoruz. Namazda ne söylediğimizi bilmiyoruz. Bazen oluyor yani bir sure okuyoruz ama ben bu surede ne söyledim? Bu sure ne anlatıyor? Bilmeyebiliyoruz. O yüzden adeta taklidi bir iman, açık havada yakılmış bir mum gibi, en ufak bir rüzgarda sönecek bir halde kalbimizde böyle titrek bir şekilde yanıyor. Bu bizi ne kadar daha adeta taşıyabilir de secdeye kadar taşıyamıyorsa cennete kadar nasıl taşısın gibi. Belki sizin de aklınıza gelmiştir. Ya bu yaşıma kadar geldim. Ben Rabbimin bana gönderdiği kelamı ne kadar biliyorum, ne kadar tanıyorum, onun tefsirinden ne kadar haberdarım. Öyleyse şu 3. Dünya Savaşı üzerinden bir pencere açalım. Kariya suresini önce şöyle bir analiz edelim. Kariya suresi Mekke'de inmiş bir sure. 11 ayetten oluşuyor. Bize ahiretin en önemli sahnelerinden haber veriyor. Kıyametten haber veriyor. Bu surenin bazı faziletleri var. Enteresan bir fazileti şu. Deniliyor ki tembel birisine okunursa bu sure gayrete gelir. Rızkı dar olan, geçimi dar olan birisine okunursa rızkında inşallah genişlik ve ferah bulur. Hatta şöyle söyleniyor, alimlerimiz diyorlar ki dargın insanlara bu sure okunursa onların barışması için bir vesile olur. 100 defa okunması tavsiye ediliyor ama bu dünyevi faydalar, diğer surelerden de bahsettiğimde hep söylüyorum ya, zenginlik için Vakıa suresi okunur mu? Ya zayıflamak için oruç tutmak gibi olur. Spor yapmak için namaz kılmak gibi olur. Bunlar Allah rızası için yapılırsa anlam kazanır. Yoksa dünyevi sebepler basamak ve dirsek yapılırsa o batıl olur. Allah için değil de menfaat için yapılan bütün secdeler batıl olduğu gibi Kur'an'da dünyevi bir amaç tek gaye olarak edinilip de okunulursa fayda vermez. Cevşen de böyledir, diğer dualar da böyledir. Şimdi önce mealini okuyalım.
Sonra tefsirine biraz kapı açalım. 1. ayetten 11. ayete kadar 11 ayetten oluşuyor. Ben alt alta okuyayım. Yürekleri hoplatan büyük felaket, kapı çalan. Nedir o kapı çalan, o büyük felaket? Yürekleri hoplatan büyük felaketin ne olduğunu, o kapı çalanın ne olduğunu sen nereden bileceksin? O gün insanlar her biri bir tarafa uçuşan küçük kelebekler gibi olacaklardır. Dağlar da atılmış renkli yünler gibi olacaktır. İşte o vakit kimin tartısı ağır gelirse artık o hoşnut olacağı bir hayat içinde olacaktır. Kimin de tartısı hafif gelirse işte onun varacağı yer haviyedir. Sen haviyenin ne olduğunu ne bileceksin? O kavurucu kızgın bir ateştir. Karia suresi öncesinde Kureyş suresini Cenab-ı Hakk'ın indirdiği sıralamada kendisinden önce Kureyş suresinin geldiği bir sure. Kureyş suresinin sonunda Cenab-ı Hak ibadete davet ediyor. Onun peşinden bunun gelmesi ibadet edilmezse ne olur'a bir nevi cevap olmuş oluyor. Kariya kapı çalan demek, çarpacak bela demek. Kar kökünden geliyor. Yani ses çıkartacak kadar şiddetle çarpmak demektir. Yani böyle demirden bir yumruğun demir bir kapıya vurmasıyla çıkacak şiddetli bir ses düşünün. Bu dünyevi olarak anlayabileceğimiz bir misal. Tokmak anlamında mikra kelimesi var. Aynı kökten geliyor. Kapı çalmak anlamında kârı bab ifadesi kullanıyor. Bunlar aynı kökten geliyor. Yani kapı çalan çok şiddetli, ani çıkan bir ses manası bize veriyor. Ra'd suresi 31. ayette de buna bir pencere açıyor. İnkar edenlere yaptıkları işler nedeniyle bir felaket çarpacak ayetinde aynı şekilde bu kariya kelimesi geçiyor. İnsanların ödünü koparan dehşetli bir çığlıktan bahsediyor aslında kariya kelimesi. Dehşetli bir ses, dehşetli bir gürültü. Öyle bir gürültü ki bu gürültü yıldızlara değdiği zaman yıldızlar parçalanacak. Güneşe değdiği zaman güneş dürülecek. Gökyüzü yarılacak, işte dağlar böyle savrulacak, denizler kabaracak, kaynayacak. O günü yaşayan kişi kim olursa olsun ihtiyarlayacak bir anda. Hamile olan çocuğunu düşürecek böyle bir korkuyla. İnsanlar yığılıp kalacaklar. Çok kısa bir sürede olacak ama kimisine belki 1000 yıl gibi uzun gelecek. Öyle dehşet alacak insanlar. Bazen böyle kıyametin dehşetini hafife alma görebiliyorum. Nasıl olsa toplu ölüyoruz. Hani sınıfta bir tek kişi sıfır alınca kendini çok kötü hissediyor ama herkes sıfır alınca baba herkes sıfır aldı diye kendini rahat hissediyor. Yani herkes böyle. Onun gibi değil. Kıyamet belki umumi bir şey ama herkese hususi temas edecek. Kabirdekiler ayrı hisse alacak, yaşayanlar ayrı hisse alacak. Ama Cenab-ı Hak ehli imana bu işi hani sıcak bir yerde dışarıdaki kar yağışını izliyorsundur da titreyen insanlar görürsün de üzülür müteessir olursun ya. Onun gibi ehli imansan kabrinden kıyameti böyle seyredeceksin. Çok anlamlı bir ifade değil mi? Kapı çalıyor.
Gelmesine çok yakın, çok az bir zaman kaldı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir lakabı nedir? Ahir zaman peygamberi değil mi? Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kıyametten önce gelen, kıyameti haber veren, kıyametin en büyük aslında haber vericisi, en büyük alameti diyebiliriz. Yani Peygamberimiz geldi, artık kıyamete çok az kaldı denilebilir. Dünyanın ve insanlığın ömrüne baktığımızda. Hele ki üzerinden 1400 küsür sene geçmiş, 1500'e çok yaklaşmış Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisi var, ümmetimin ömrü 1500'ü çok geçmez diye. Demek ki kıyamete çok yakınız. Ve herkes imanına göre, ibadetine göre bunu yaşayacak. Yani kapı çalıyor. Mesele bizler için çok yakınımızdaki bir tehlike aslında. Uzak görmeyin. Ve böyle dehşetli tasvir bizi biraz düşündürmeli. Neden ilk başta Kariya dedi, sonra tekrar Kariya'nın ne olduğunu bilir misin? Sen nereden bileceksin diye defalarca tekrarladı. Bu biraz belagat, yani söz söyleme ustalığı, inceliği, Kur'an'ın o kapasitesiyle alakalı. Yani acil olan bir tehlikeden haber vermek için bu tarzı takip ediyor. Mesela bir insanın farkında olmadığı bir tehlike ona yaklaştığı zaman siz uzun cümleler mi kurarsınız? Yoksa bütün o dehşetinizi özetleyen tek kelime mi söylersiniz? Bir adamın arkasından aslan geliyor, adamı kapacak, sen şöyle mi dersin? Ya Selim kardeşim, şu Galatasaray'ın sembolü olan bir hayvan var ya, aslan bildin, evet. Onun hani pençeleri olur, dişleri olur. O böyle geldiği zaman insana bir hamle yapsa insanın can damarlarını koparabilir, insanı boğazından yakalar, şah damarını koparır, öldürebilir falan. Böyle anlatsan ya adam sen cümleyi kurmaya başladın 3. saniyesinde zaten yakalanmış olur. Önce ne dersin? Aslan, aslan geliyor. Hemen sakın kaç, kendini kurtar, aslan geliyor. İlk başta aslan dersin. Sonra biraz daha uzatıp aslan geliyor. Sonra peşinden kaç kendini kurtar, aslan geliyor. Kur'an'da resmen adeta tenezzülat-ı ilahiye diyoruz değil mi buna? Cenab-ı Hakk'ın bize tenezzül etmesi, bizim zeka seviyemize, algı seviyemize göre meseleyi ifade etmesi. Kariya, büyük tehlike. Nedir o büyük tehlike? Nereden bileceksin? Şimdi burada baktığımız zaman sakınmamız gereken o büyük tehlikeyi çok yakın olduğunu bize haber veriyor. Öyle korkunç ki görmedikçe bilemezsiniz. Şimdi biz bunu nereden anlıyoruz? Ayetin devamında. Sen nereden bileceksin dedi. Bunu kime söylüyor başta? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a değil mi? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kimdir? Dağın zirvesindeki zattır. Biz dağın bu tarafını görüyoruz. O dağın arkasında olanları bize tarif ediyor. Eğer o bilmiyorsa demek ki bizim bildiğimiz hiçbir şeye benzemiyor. Ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne kalbi beşere hutur etmiş. Yani insanın kalbinin hayal bile edemeyeceği bir dehşetten bahsediliyor. Şimdi biz mesela ani gelen yüksek bir sesten bahsettik ya. Diyor ki dünyada duyduğun, duyabileceğin en gürültülü, en korkunç sesler bunun için yeterli bir örnek değildir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bilemeyeceği bizim hayli hayli bilemeyeceğimizdir. O yüzden dünyalık bir sesle kıyas edilemez demiş oluyor aslında 2. ve 3. ayetlerde. Gelelim 4. ayete. 4. ayette böyle İnsanların o gün zayıf kelebekler gibi dağılacağını söylemişti değil mi? Burada feraş kelimesi kullanılıyor. Bu pervane böceklerini bilir misiniz? Hani böyle kanadına dokunsan parçalanır, zapzayıftır ama ateşin etrafında döner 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 sonra kendini ateşe atar. İnsanları tarif için Allah'ın seçtiği kelimeye bak. Terk ettiği o kadar kelime içerisinde bunu seçmesi kendini ateşe atıyorsun diye bir uyarı içeriyor. Ne kadar anlamlı değil mi? Kendini ateşe atıyorsun. Yaptığın şu hatalarla meselenin ciddiyetinin farkına varmayarak kendini ebedi azaba atıyorsun. Yapma dediklerimi yaparak seni uyarmama rağmen, cehennem var dememe rağmen, kıyametle tehdit etmeme rağmen hala kendine gelmiyorsun. Tıpkı o ateş böceği gibi kendini ateşe atıyorsun. Farklı hayvanlar içerisinde çok zayıf bir hayvan seçmesi de insanın din gününde ne kadar zayıf, ne kadar aciz olduğunu ifade için. Bir de orada mebsuz kelimesini kullandı. Onlar yayılmış kelebeklere benzer. Yani sağa sola din gününde koşturacak insan. Gayet böyle mahzun bir halde, aciz bir halde, her şeyden herkesten medet umar halde, meleklere, peygamberlere, insanlara, kul hakkı kendisine geçenlere, herkese koşacak, yalvaracak bir tane sevap koparabilmek. Kendini umar da belki cehennem ateşinden kurtarabilecek bir şey bulur diye insanlar o kelebekler gibi tek istikamete değil sağa sola titrek bir halde, çelimsiz bir halde, kuvvetini yitirmiş, gayet aciz bir vaziyette, zayıf bir vaziyette düşmüş halde böyle savrulacak diyor. Böyle bir günden sakınmak gerekmez mi ya? İnsanlar o gün şaşkın ve muzdarip olacaklar diyor. Ben böyle çeşitli tefsirlerden kavramlara baktım. Bu konuda inanılmaz böyle üstünde durmuşlar. Sayfalarca meseleleri anlatmışlar. O günün korkusundan sakının demişler. İnsanlar görmeden bunu bilemeyecekler maalesef. O sesi de, Kariya sesini de görmeden bilemeyeceksiniz demiş oldu Kur'an. O halinizi de ben size tasvir ediyorum diyor Rabbimiz ama yaşamadan gene aklınız başınıza gelmeyecek. Gene kendinizi ateşe atmaya devam edeceksiniz. Pervane böceği gibi. Yanacağını bilse de, kanatları kavrulacağını bilse de kendini ateşe atıyor. Ama zarara kendi rızasıyla girene merhamet edilmez. Değil mi? Kendi rızasıyla zarara girdiği için hak ediyor, müstehak oluyor. Bizler de hak ediyoruz ama Rabbimize sığınırsak Rabbimizi korur. Affeder belki. 5. ayete gelelim. 5. ayette dağların pamuk gibi savrulacağından bahsediyor. Burada ihn kelimesi kullanılıyor. Bu yün demek. Menfuş kelimesi de didiklenmiş demek. İhnil menfuş. Didiklenmiş bir yün. Hiç böyle anneleriniz yazları yorganların içindeki yünleri böyle açıp oklavayla vurdu mu? O yünler uçuşurdu. Biz de çocuklar olarak sağa sola kovalardık. Annemiz bağırırdı arkadan. Araba çarpar dur falan. Uçuşan yünler ne kadar hafif değil mi? En zayıf, en çelimsiz çocuk bile onlardan 1000 tane toplasa tek eliyle kaldırabilir yani. Düşünsene, dağları böyle tarif ediyor Allah. Dağlar o haldeyse sen ne halde olacaksın? Hayal et demektir bu. Belagat yani. Söz söyleme kapasitesi Kur'an'ın. Edebiyat, söz edebiyatı. Dağlar böyle savrulacak ya. Ya sen şu aciz halinle hiç mi korkmuyorsun? Ayağını bastığın yer parçalanacak, eriyecek, gidecek. O gün kime sığınacaksın? Devamında 6. ayette kimin tartısı ağır gelirse diyor ya. Bu dünyada Hileye başvuran, ticaretinde yalan söyleyen. Ya ne olacak, herkes faize koyuyor parasını, baksana kaça kaç veriyor. Her ticaretten üstün, ne olacak bir şey olmaz deyip Allah'a inandığını iddia etse bile iddiası vakaya dönüşmeyen bir iddiada kalan, kimlik Müslümanı olarak Allah muhafaza ahirette üzerine çarpı atılacak ameller işleyenin vay haline, onların elbette tartısı ağır değil. Hileye hurdaya başvuranlar, İnsanları dolandıranlar, kul hakkı yiyenler, harama el uzatanlar, dil uzatanlar, harama bakanlar, bakmakta ısrar edenler, günahından tövbe etmeyenler. Bunların tartıda güzel amelleri ağır gelir mi? Burada mevazin kelimesi mizanlar demek. Tartılar kurulacak diyor Cenab-ı Hak ve amellerini tartacak. Kimin namazı çoksa, kim çok infak ettiyse zekatını vermiş, üstüne bolca sadaka vermiş. İlim meclislerine koştuysa, Allah kelamını dinlemek için yüreğini yakıp Allah'ın aşkına koştuysa onun tartısı ağır gelecek kardeşim. Ama her kim nefsim dediyse, arkadaşı onu sohbete çağırdığında kanka maç var, gel kantıra gidelim, gel şu oyunu oynayalım, gel gezelim, dünya çağırıyor. Hatta falanların doğum günü partisi varmış. Açık saçık ortamlar, günahlı ortamlar, zinalı ortamlar. Sen kendi ahiretini kendin inşa ediyorsun. Kendi cennetini veya cehennemini kendin inşa ediyorsun. Sen kendi akıbetinin mimarısın. Müflis kimdir? Dünyada amel etmiştir ama ahirete gittiğinde en zor anında tartısındaki ameller ağır gelmişken birisi gelir namazını alır, birisi gelir orucunu alır, birisi gelir infakını alır, ona hiçbir şey kalmaz, cehenneme yüzüstü gider. Kimdir bu kişi? İftira eden, gıybet edendir. İnsanların arkasından konuşan, fitne çıkaranlardır. Müflis odur, iflas etmiştir. İflas eden de odur değil mi? Yapmış etmiş şirketler, binalar, arabalar, bir gün sonra hepsine el konuluyor. Belki adam ya hapse gidiyor ya sokağa düşüyor. İşte 7. ayette de tartısı ağır gelenin hoşnut olacağı bir hayat yaşayacağı söyleniyor. Kabirde, mahşerde, mizanda, cennette. Bu dünyada hoşnut muyuz? Hoşnutsak problem var. Ehli dünya isek dünyadan hoşnut oluruz. Eğer bir cenneti düşlemiyorsak, dünyada halimizden memnunsak, cennete gidebilmek için ölümü istemiyorsak, ahireti arzulamıyorsak, Allah korkusuyla hassas yaşamıyorsak o zaman sıkıntı var demektir. Bu dünyada 1000 sene yaşasan bu dünyada hoşnutluk yok iddia ediyorum. Çok kişi aradı bulamadı. İstersen sen de ara kardeşim. Fecir suresi 27. 30. ayetlerde ne diyor? Ve kendisinden de razı olunmuş bir şekilde haydi Rabbine geri dön, kullarımın arasına katıl ve gir cennetime diyor Cenab-ı Hak. Kendisinden razı olunmuş bu demek. Şimdi anladınız mı başta Karia suresi okumanın faziletlerinden bahsettiğimde neden rızıkta bolluğa sebep olur dedim. Bu ayetleri dinleyen adam amel işler. Rabbinden korkmaya başlar. Bu kıyametin dehşetinden korkar. Ya ben niye kaybeden tarafta olayım? Ben akıllı mantıklı bir adamım. Böyle bir felakete kendimi atamam der. Amel işlemek dolaylı olarak huzura, feraha, saadete, berekete vesile olur.
Bu adam dolaylı olarak bunların hepsine kavuşmuş olur. Tembel adam gayrete gelir. Rızkı dar olanın rızkı bollaşır demesinin sebebi bu. 8. ayette kimin tartısı hafifse, salih ameli az ise, sadakadan kaçmışsa, ilim meclisinden yüz çevirmişse, İslam'ı öksüz yetim bırakmışsa, nefsi nefsi demişse, Peygamberimiz hayatının her safhasında, Taif'te, doğduğunda, vefatında, Miraç'ta cennete çıktığında, Cenab-ı Hak istersen burada kal dediğinde her sahnede ümmetim dedi. Ümmetim ya Rabbi. Hep ümmeti için gayret etti. Sabahlara kadar, ayağının altı yaralanana kadar, damarları patlayana kadar ibadet etti. Fakat onun ümmeti olması gerekenler nefsi nefsi derse, ona ayna olamazsa o zaman o kişiler ciddi bir kayba uğramaz mı? İlim meclisinden yüz çevirenden Allah da yüz çevirir. Kim Allah yolunda bir hayır ortaya koyarsa, bir sadaka olur bu, bu bir başka bir şey olur bu. O Allah'a bir şey katamaz değil mi kardeşim? Allah'ın bir şeye ihtiyacı var mı? O zaman kimin malından kime veriyoruz? Vermediğimiz zaman kimden neyi esirgiyoruz? Allah'ın ihtiyacı yok zaten, benim ihtiyacım var. Ben Allah'a bir şey verdiğim zaman, bir şeyimden Allah için vazgeçtiğim zaman, Ya Rabbi vazgeçtiğim şeyden seni daha çok seviyorum demiş olmuyor muyum? Allah yolunda bir şey vermek fikrinden kaçtığım zaman, vazgeçemediğim zaman, Ya Rabbi vazgeçemediğim şeyi senden daha çok seviyorum demiş olmuyor muyum? Allah beni infaka davet ediyor. Vazgeç diyor. Bedel öde ki cennet ucuz değil. Seni gayrete davet ediyor. Ama sen hep nefsi dersen, dünya dersen sıkıntının alameti değil mi? Eğer orada sıkıntı çekmek istemiyorsan, tartıda mizanda yüzü gülenlerden olmak istiyorsan, böyle olduğu sema tarafından tasdiklenmiş insanlara bak, onlara benzemeye çalış. Bir Ebu Bekir'e, bir Ömer'e, bir Osman'a, bir Ali'ye, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bir benzemeye çalış. Zaten o seni hizaya getirecek. Gelelim 9. ayete. Onların yurdu, anası Haviye'dir diyor. Haviye yakıcı ateş, kavurucu ateş. Ya bir insan şu akıbetin ihtimalinden bile Allah'a koşmalı, Allah'a sığınmalı. İhtimalinden bile. Şimdi 3. Dünya Savaşı meselesine geri dönelim. Bu nazarla bu tehlike önümüzde abi. Yasin abi. Müthiş bir tehlike sana doğru geliyor. Ben sana bağırıyorum. Yasin abi oraylardan çekil, hızlı tren geliyor. Sen böyle bana boş boş bakıyorsun. Yasin abi herhalde travma geçiriyor, aklı yerinde değil. Demez miyiz yani? Abi işte peygamberler uyarıyor. Bak peygamberimiz dağın zirvesine çıkmış uyarıyor. Kariya diyor. Allah büyük bir tehlikeden haber veriyor. Haviye'den haber veriyor. Yakıcı ateşten haber veriyor. Kendini ateşe atan kelebekler gibi atmayın diyor. Şu amellerinizle atı veriyorsunuz halbuki. Ya nasıl olsa bir gün tövbe ederim. Tatile gitmek için yola çıksan, Ankara'dan Fethiye'ye gidecekken Suriye tabelasına doğru gitsen, hanımın arabada feryadı koparmaz mı? Ne yapıyorsun? Yanlış yöne gidiyorsun. Ya ileride bir gün dönerim. Ne kadar mantıksız bir söylem. Gittikçe dönmen zorlaşacak. Birkaç saatte varacağın yolu birkaç günde belki varamayacaksın, belki hiç varamayacaksın. Tövbeyi ertelemek bundan bin kat, milyon kat daha ahmakça. Çünkü kabirde yatan, belki cehennemi dolduracak insanlar da bir gün tövbe ederim demişlerdi. Bir gün namaza başlarım demişlerdi. Ama son tabelayı da ıskaladılar. Çünkü hiçbiri ne zaman öleceğini bilmiyordu. Üstad Bediüzzaman, biz şu an 3. Dünya Savaşı'nı konuşuyoruz ya kardeşim. O zaman 2. Dünya Savaşı'nın konuşulduğu bir zamandı. Dediler ki ona, ya 13 sene geçmiş, neden hiç sormuyorsun kim ne yaptı?
Soranları susturuyorsun. Gazete okumuyorsun, haberleri radyodan dinlemiyorsun. Başka imamlar camiyi bırakıp, cemaati bırakıp hatta müezzinler ezan okumayıp radyo başına koşuyorlardı. Bazıları akşam namazı vaktinde radyoda yayınlandığı için namazı kaçırıyorlardı. Bu kadar merakı celbediyordu. Almanya ne yapmış, Rusya ne yapmış, Amerika ne yapmış, İngiltere ne yapmış? Sen niye sormuyorsun? O da ne dedi? Ömür sermayesi pek azdır, lüzumlu işler pek çoktur. Atlayarak okuyorum. Sonrasında şu muazzam cümleleri kuruyor. Diyor ki bu cihan harbinden, Üstad 2. Dünya Savaşı için söyledi. Ben 3. Dünya Savaşı için dinleyeyim. Daha büyük bir hadise ve bu zemin yüzündeki, yeryüzündeki hakimiyet ama yeryüzüne hakim olma davasından daha ehemmiyetli bir dava. Herkesin ve bilhassa Müslümanların başına öyle bir hadise, öyle bir dava açılmış ki her adam eğer İngiliz ve Alman kadar kuvveti ve serveti olsa, aklı da varsa o tek davayı kazanmak için bila tereddüt, tereddütsüz sarf eder. İngiliz hükümetinin ne kadar parası vardır? Kaç trilyon dolar? Alman hükümetinin ne kadar parası vardır? Kaç trilyon dolar? Ey zengin kardeşim, ey orta halli kardeşim, ey öğrenci kardeşim, ey işsiz kardeşim. Ne kadar servetin varsa ebedi hayatta şu haviyeye düşmemek için harcaman gerekmez mi? Hep başkasından bekliyoruz değil mi? Sen kendini kurtaracaksın, kendi yangınını söndür. Vereceğin her hayır, Allah yolunda yapacağın her secde, her ibadet, bunlar yangın söndürmek için dökeceğin kova kova sulardır. Cehenneme dökülüyor ve ateşini söndürüyor. Senin cehennemine. Çünkü her günahla sen cehennemini inşa ediyorsun. Böyle dehşetli bir dava, bir tehlike sana açılmış, başına doğru geliyor. İşte o dava ise 100.000 meşahir insan, insanların en meşhurları ve hadsiz nevi beşerin yıldızları ve mürşitlerinin müttefikan birleşerek haber verdikleri, kainatın sahibinin yani Allah'ın, Kariya suresinde olduğu gibi ve tasarruf eden Rabbimizin binler vaat ve ahitlerine istinaden haber verdikleri ve bir kısmı gözleriyle gördükleri, bazı peygamberler değil mi gözleriyle görmüşler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mesela. Şu ki herkesin iman mukabilinde bu zemin yüzü kadar bağlar ve kasırlar ile müzeyyen ve baki ve daimi bir tarla ve mülkü kazanmak veya kaybetmek davası başına açılmış. Ya bundan daha büyük mesele var mı? Eğer iman vesikasını sağlam elde etmezse kaybedecek. Ve bu asırda maddiyunluk taunuyla çoklar o davasını kaybediyorlar. Üstad sanki bunu 60-70 sene önce değil, geçen hafta bir konferansta söylemiş gibi değil mi? Sanki böyle Çınaraltı kürsüsünden söylemiş gibi bu kadar taze. Ya maddiyunluk taunu o zaman da ne kadar vardı ki? Ya böyle alışveriş merkezleri yoktu ki. Mobilya çarşıları yoktu ki. Maddiyunluk, maddeperestlik, maddeye düşkünlük, gezmeye, tozmaya, yemeye, içmeye, harcamaya düşkünlük, tüketim çılgınlığı. Eğer iman vesikasını elde etmezse kaybedecek. Ve bu asırda maddiyunluk taunuyla, buna bir taun diyor, veba gibi ya. Çoklar o davasını kaybediyor. Bak ne dedi? İmansızlıkla mı dedi? İbadetsizlikle mi dedi? Hayır, maddeye düşkünlükle dedi. Demek ki bu adam ehli iman da olsa dünyaya düşkünlüğü onu yıkıyor, deviriyor. Fark etmiyor golü yediğin, nasıl hem de yediğini. Hatta bir ehli keşif ve tahkik, yani gayb alemini böyle görebilen bir evliya. Kabirlerin halini, kabirde yatanların halini keşfel kubur olduğu için görebiliyor. 40 vefiyattan yalnız birkaç tanesinin kazandığını sekeratta müşahede etmiş. Ta o zaman ya, Kastamonu'da 1930'larda 40 ölüden birisi imanla kabre giriyor.
39'u kaybediyor. Ötekiler kaybetmişler. Acaba bu kaybettiği davanın yerini bütün dünya saltanatı o adama verilse doldurabilir mi? Dolduramaz. Rabbim şu satırların başımıza vurduğu tokmakla uyanıp kendimizi haviyeden kurtarıp kariyenin dehşetinden Allah'a sığınıp hemen secdeyle cenneti esintilerini inşa etmeyi hepimize nasip etsin. Allah rızası için El Fatiha.